Nereye gidiyorsunuz?
Vurduk kapıyı gidiyoruz, dur bakalım.
Arıyoruz ormanda bir şey.
Adamlar araya araya gidiyorlar yani. Devamlı arıyorlar yani.
İki tane göz var bak.
Oyman var.
Bak. Aşağı yukarı 15 santim arayla.
Gel bakalım. Sinyal mi var?
Ha şunu niye gider diye şey ettim.
Bir bak bakalım.
Gelemedim.
Buradan girer.
Bir daha bak. Dipten alayım. Bir daha ayrım yapalım. Heh. Bu ne ya? Vay nereye gidiyorsunuz?
Vurduk kapıyı gidiyoruz, dur bakalım.
Arıyoruz ormanda bir şey.
Adamlar araya araya gidiyorlar yani.
Yok yani.
Devamlı arıyorlar yani. Devamlı arıyorlar. Evet arkadaşlar. Ne abi? Gidiyor. Adamın işi gücü gitmek ya. Ben onun peşinden gitmeyeceğim ya.
Oo bak bak. Şeye bak.
Ne var?
Sonra kaldırıyorum ben. Şurada işarete bak.
İşaret değil de burası şey ama.
Bak. Bak.
He?
Burada bir yapılaşma var.
İki tane göz var bak.
Oyman var.
Bak. Aşağı yukarı 15 santim arayla. Bu şekil.
Evet, burası eski bir yapı yeri gibi değil mi?
Burada bir
He. Vallahi. Tara bakalım. Şey, sinyal ama burası eski bir yapı. Belli. Baksana. Arka tarafında şey. <coughs> O da şeyle alakalı. Ama bu yol güzergahı güzel ha. Bayağı şey var yani. Güzel yerler var. Yani şey yapabilir. Bak. Alaçamlık var yukarıda ya. Güzel yani. Ya. Yani arkadaşlar bugün nereye gidiyor?
Ay geçsin. Ulan şöyle bir ya.
He? Allah.
Niye geri döndü ya bu?
Heh.
Lan döndüğü yere bak.
Nereden aldın? Sinyal mi aldın?
Ben ta şuraya gider diye şey yaptım. Buradan geri aldım.
Bir bak bakalım.
Oradan geri attım ama.
Bir daha. Bir daha bak bakalım.
Ta şuradan geri attı yani.
Yani
Az önce de buradan geri attı.
virajı alamıyor herhalde he?
Demek ki bu tarafta da bir şey var yani.
Olabilir. Hı.
Aynı yerde. Bir dedektörle de bakalım. Varsa bir şey yakalayabilirsek.
Tut hocam.
Uğraşalım. Ver kamerayı bana. Tut dedektörü.
Buyur hocam. Açayım. K37. Evet arkadaşlar. Tanıtım istiyorsunuz. Bobini bırak yere. Makineyi aç. Ah. Acele etmeden. Sakin sakin. Bak toprak ayarına basıyorsunuz. Toprak ayarına bastınız mı arkadaşlar? Pompalamaya devam. Bak devam. Bu ses değil bak. Bu da değil. Bu da değil. Bu da değil. Devam. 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 Bak şimdi. Size o... Bu da değil. Bak. Devam. Zemini tam bulana kadar devam. Bak. Heh.
Şimdi oldu.
Bak. 3 defa öttü. Ondan sonra Enter'a bastınız. Hop. Bak. Gördünüz. Salla. Salla bir denem. Salla. Evir çevir kıvır çevir. Salla. Salla bir denem. Salla. Hani nereden aldın sinyali bu? Kıvır çevir kıvır çevir salla. Demek ki derin bir sinyal. He? Nereden mi aldın?
Oradan olmuş bak.
Evet, çok var işte.
Bir daha resetleyelim. Dipten alayım. Bir daha ayrım yapalım. Heh.
Ya, tam aradığımız şey.
İyice.
O zaman
Ne yapıyoruz? Çantaları sökülüp
çantaları çıkarıp çalışmaya devam edeceğiz.
kazıya devam.
Şu mamulü şuraya bırakalım. Aha. Kameramı da alayım. Ah. Salla bir tanem salla.
Hemen bir pointer oldu.
Pointer'ın nerede? Burada mı? Ah. Pointer. Pointer sende mi bende mi ya? He? Pointer orada mı?
Burada.
Vallahi.
Malı bulduk arıyorlar ha. Telefon şurada çok önemli bir telefon. Tutmam lazım.
Görüntülü geçti.
Eldiveni de.
Merdivenler de var ya. Geçen haftadan çanta yaptık öyle kalmış yani.
Havalar şey yağışı gitti. Ne şu açıyı değiştireyim. Öbür korsan gelmeden şu malı çıkarıp da kaçalım.
Kaçalım yani. Bizi arasın dursun ormanda ondan sonra.
Ha büyük define falan nereydi lan ya kesin ya. Hı?
Burada mıydı sinyal? Nerede bizim adam?
Yoruldum ya.
Bura bunaklar ne yapıyorsun?
Gelin bakayım.
Tam parayı bulup taşıyacaktık, sen geldin ya.
Vallahi.
Benim patladı ya.
Oo.
Oo. Bu taşı devirebilirsen var ya. Belki büyük bir yeraltı şehrine açılabilir kapı.
<laughs>
Hangi izde ölürsüz bakalım yani.
Bakacağız. Taşı mı devirmek istiyorsun?
Hı. İşte adam geldi bak.
Yalnız ben konuya biraz Fransız kaldım ha.
Niye?
Ulan sinyali buradan alıp buraya eşitsiz bağdaşı kırdırttırıyorsunuz yani.
Sinyali buradan aldık.
Tam bu tarafta açılsın diye girdirdik ama neyse sen yine çalış.
Ya dur hele ya. Allah Allah. Oo.
Yeri iyice açılsın dedim, anlıyor musun şöyle?
Burada küp çamuru var ha. Acaba orası küp fırını mıydı?
Olabilir.
He?
Her şey olabilir.
Allah. Oo. Baksana. Küp çamuru çıkıyor. Şu montumu bir çıkarayım mı?
Çıkar, hava sıcak zaten. Geçen hafta donduk soğuk olan.
Geçen hafta dondu sonra. Bu hafta da yanımda.
Değişik bir yer. Baksana. Küp çamuru falan var içinde. Oo, burası ne? Hiçbir şey.
Hı, kapağı buldun işte.
Aynen oradaymış.
Ha.
Az önce neredeydin? <laughs> Bak.
Hacı bu küpü böyle çamurlardan mı yapıyorlar lan?
Tabii.
Nerede kurutuyorlar onu? Yakayla?
Fırında.
Aa.
Tamam.
Recep İvedik'in <laughs> bu işin sonu iyi yere gitmedi deyip bir çamurla oynuyor ya.
Ha işte. Aynısını düşün işte.
Öyle yerler mi yapıyorlar?
Ha.
Rengi nasıl veriyorlar ona?
İşte kırmızı çamur. Abi makine tutalım isterseniz uşaklar. He?
Tut bakalım makineyi.
Yani Allah.
Makine dursa.
Çünkü
Ver bakayım makine.
ver bakayım.
Bastım abi. Dur bakalım.
Hadi bakalım.
Aa, böyle.
Yaklaşmış. Vallahi abi baksana o kadar yakında ki yüzeyde. Ver bakayım şeyi. Görüntülü. Ha burada burada.
Şunları da bak, şunları da.
Ha burada burada. Şunun da sesini biraz kısayım ya.
Hı.
Tamam burada.
At bakalım.
Evet.
Yavaş, malzeme bir şey varsa girmesin.
Bu ne ya?
Ah.
Aha. <laughs>
Sabah.
He?
Buna mı uğraştık sabah böyle ya?
Hacı öyle değil mi? Bu da değerlidir ya.
Demek de burada fırın değilmiş de bence burada hayvan şeyi varmış yani.
Hayvan barınağı mı varmış?
Barınağı varmış.
Oo, bir şey daha var.
Burada yine var. Aha.
Aha.
Hey maşallah.
Vay, dedik ki hayvan barınağı varmış burada ya. Vay anasını.
Hı?
Bu da büyük ha.
Hı. Allah Allah.
Allah. Ya bu işaret gibi bir şey yanıltmak için şöyle gölgeden şöyle güneşe gölge yapsana. Gözükmüyor. Şöyle. Bunun içinde bir şey var mı acaba?
Yani demek ki burada hayvan bakıyorlardı yazları. Hayvanın boyun yani böyle çıkan şeye malzemeleri buraya sakladılar.
Anlayacağım bu sefer fakir şeyine denk geldik herhalde. Hı?
Aynen.
Arkadaşlar bu malzemeler, bu şey de şu, bunlar çelik karışımlı eski at dövme.
Dövme mi?
Çelik karışımı olduğu için bunlara değerli sinyal verebiliyor dedektörler arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şu çok şey. Bu eşek şeyi mi ne bu? Ya da yavru sıpa tay şeyi de böyle malzeme.
Yavru spa tay.
Bu bir burayı araştıracağız arkadaşlar. Yanıltmalı da olabilir. Tamam mı? Asıl.
Zaten burası bize tesadüfen ormanda yürürken alan taramızdan alan taramaların özelliği yer toprak altındaki oksitleşmiş metalleri bulma şeyi var.
Aynen. Ama yine de güzel malzemeler. Şöyle göstereyim. Bakın. Evet. Çelik metal. Anladın mı? He. Yapacak bir şey yok. Buna da şükür. Yine de bir şeyler.
Ya çıkmasaydı diyeceğim.
Ya çıkmasaydı yayınlamayacaktık.
Yani
Çıktı, yayınladık. Yani.
şu vakit cihazlar yine de yanıt sinyali aldığı yerde.
Aynen. Ama bu bilinçli koyma olabilir buraya da.
Ne bileyim bir yerden düşme de olabilir. Arka taraftan saklanmış da olabilir.
Saklanmış da olabilir.
Veya bir işareti bunu alın gidin öbürünü bırakın da olabilir.
Unutulmuş da olabilir.
Burayı araştıracağız.
Çobanlar dağıtmış olabilir.
Çobanlar da atmış olabilir. Ne diyoruz? Videolarımızı izleyip yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olup bizlere destek vermeyi de unutmayın.
Kalın sağlıcakla.
Şu senin, tut bakayım.
Niye benim olayım? Bu sen olsun.
Dur dur dur. Şu da senin olsun.
Şu var ki
Çeleği de ben alayım. <laughs> Şöyle birer tane.
bir de şu var ki her hafta değerli bulamayız da bu hafta da böyle oldu.
Aynen. Bakın. Hani nerede sanki? <laughs> Şöyle arkadaşlar sizleri seviyoruz.
Görüşmek üzere.
Beğeni ve yorumlarınızı unutmayın.
Şu kasketimi de şöyle indireyim yani.
Aynen.
<laughs>
Hadi iyi seyirler.
Evet, Allah'a emanet olun.